Çok değerli arkadaşlarım, ben sazın ve sözün sultanı, namı değer adıyla Simsaroğlu Fırat Ergenekon. Bana hayranlarım soruyor, bu kadar ideal ve fit vücuda nasıl sahip oldunuz? Hayranlarım, ben 8 yaşından beri sporla uğraşıyorum. 1957 doğumluyum. Benim modelime Chevrolet modeli denir. Chevrolet uçuruma yuvarlanır ama parçalarına zarar gelmez. Yağmur, kar, bora, fırtına, rüzgar, çamur, soğuk, sıcak benim için hiç fark etmez. Ben her gün hiç aksatmadan günlük sporumu yaparım. En az günde bir saat ritimli yürüyüş yaparım. Tabii ritimli yürüyüşte de elleri kolları sallamak lazım. Yoksa diğer yürüyüş yürüyüş sayılmaz. Her türlü spordan hoşlanırım. Evimin yanında Tayfun Talipoğlu Parkı var. Bu bir saat yürüyüşün dışında da en az yarım saat bu parkta spor aletleriyle faaliyetlerimi sürdürürüm. Bu arada rahmetli Tayfun Talipoğlu benim Ankara Atatürk Lisesi'nden okul arkadaşımdır. Bir insanın ideal vücuda sahip olabilmesi için kilosuyla boyunun orantılı olması gerekmektedir. Bunun da belirli kriterleri vardır. Beni bu kriterlerin dışında tutmanız gerekir değerli izleyenlerim. Benim vücudumda hiçbir yağ kütlesi bulamazsınız. Zira fazla yağlarımı günlük sporumla sıfıra indirgerim. Boyum 1.76'dır, kilom 80'dir. Bu hep dengelidir. Kilomun biraz altına veya üstüne çıkarsam dengemin bozulduğunu hemen anında anlarım. Dediğim gibi kemik yapım çok kuvvetlidir. Barfix çekmeye bayılırım. Ayakkabı numaram 46'dır. Yani ayaklarım bir çocuk mezarı gibidir. Günde en az 3 litre su içerim. Değerli izleyenlerim, devam edecek olursam, suyu kesinlikle ayakta içmeyiniz. Ayakta su içmek sağlığınıza çok zarar verir. Kesinlikle suyu oturarak ve yudum yudum sindire sindire için. Suyu birden kafaya dikmek vücudunuza zarar verir. Böbreklerinizin sağlam olması için evet suyu oturarak içiniz. Çok değerli arkadaşlarım, benim sporda en başarılı olduğum dallar yürüyüş, koşu, kalecilik, barfix, su sporlarında taklalar, güreş, boks, karate, aikido ve masa tenisidir. Gördüğünüz gibi çok değerli izleyenlerim, masa tenisim.
için uygun aletler yanımda. Şu anda raket. Bu gördüğünüz raket Butterfly Timo Ball, Almanya'dan özel olarak getirdiğim rakettir. Ve bu raketle ben %70 savunma yaparım, %30 da hücum yaparım. Çok değerli takipçilerim. Bu arada beden eğitimi öğretmenleri beni hiç sevmezler ve benden büyük nefret ederler. Zira yaptığım müsabakalarda, pimpon maçlarında hiç ama hiç kaybetmedim. Pimpon maçlarımızı bütün öğrencilerimiz izler. Beden eğitimi öğretmenleri karşımda hep hezimete uğrarlar. Bütün okul Ergenekon, Ergenekon, Ergenekon diye yerinden inler. Bütün öğrencilerimi çok seviyorum. Onlar da beni çok seviyorlar. Sporun her dalıyla uğraşırım. Özellikle bilek güreşi. Halterle uğraştığım için bileklerim çok kuvvetlidir. Bir gün sahaf dükkanıma bir müşterim geldi. Yanımda habire attı tuttu. Bilek güreşinde hiç mağlubiyetim yok dedi. Ben de ona dedim ki sen sert bir cevizle karşılaşmamışsın dedim. Güldü ve bana seni sayesinde bileklerini pes ettiririm dedi. Bak kardeşim dedim. Ben başkalarına benzemem. Sonunda ağlarsın, üzülürsün dedim. Alaycı davranışları devam etti. Dolabımda tekvando siyah kuşak kartımı çıkardım ve onu ona gösterdim. Ben bu kartları çok gördüm dedi. Kendi kaşınmıştı. Sonunda bilek güreşine başladık. Adamın kolunu saniyesinde yere indirmiştim. Adamın evet omzu çıkmıştı. Hemen hastaneye kaldırdık. Yine bir gün dükkanıma Türkiye boks şampiyonu birisi geldi. Bakışları çok sertti ve sağlam bir bünyesi vardı. Hele o pazılar hiç unutamam. Vallahi çok korkmuştum. Bu çocuğu yenmem imkansızdı. Ama nasıl olduysa bunu da başarmıştım. Çocuğun bileğini yere indirmiştim. Hayret ediyordum. Bir gün bu çocuk dükkanıma yeniden geldi. Hocam sizi tebrik ederim dedi. Beni epey zorladınız dedi. Evet, bu çocuk beni kesinlikle yenerdi ve yenmek istemiyordu. Çok değerli arkadaşlarım, ben hep 63,5 kiloda ringlere çıktım. İlk müsabakalarda nakavt oldum. Yediğim yumruklardan dudaklarım patladı. Gözüm şişti, burnum kırıldı. Ben Eraslan Doruk'un öğrencisiyim. Hocamın bütün maçlarını izledim. Bu arada söyleyeyim, bizim idmanlarımız çok zor ve çok çetindir. Hocam hiç müdafada kalmazdı. Hep saldırırdı. Ben de öyle yaptım. Ringe çıkar çıkmaz rakibimin üstüne gardımı alarak saldırdım ki anlatamam.
Rakibim bir aparkatımla yerde yatıyordu ve tuş olmuştu. Kendisini yoğun bakıma kaldırdılar. O günden sonra çok değerli izleyenlerim, ringleri bıraktım. Rakibim ölseydi kendimi asla affedemezdim. Çok değerli arkadaşlarım, pandemi başladığından beri pimpon maçlarına gidemiyorum. Zira pandemiden önce haftada bir kere 2 saat pimpon müsabakaları yapardım. Benim raketlerim çok çok özeldir. Demin gösterdim. Rastgele bir raket bunlar değildir. Çok değerli takipçilerim, özellikle bunları ben Almanya'dan getirdiğimi size söylemiştim. Değerli izleyenlerim, bu raketlerle hep ben savunma yaparım ve 8 yaşından beri de bu sporun içindeyim. Kesmelerim müthiştir. Sıfır noktasından top çıkartırım. Rakibim sayıyı aldım diye sevinirken, zıplarken karşı hücumumla adeta şok olur. İnşallah ileride bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Şu anda yetiştirdiğim öğrencilerim müsabakalarda destan yazıyorlar. Çok değerli arkadaşlarım, spor anılarım anlatmakla bitmez. Yaz aylarında 1987-1988 yılları arasında Kuşadası'nda yaptığım turist rehberliği, spor anılarımı ileride ayrı bir başlık altına anlatacağım. İnanamayacaksınız. Tayinim Kahramanmaraş'tan Ankara Seyran Bağları Lisesi, bugünkü öğretmen Necla Kızılbağ Anadolu Lisesi'ne çıkmıştı. Ben kestirme olsun diye okulun dış bahçe duvarlarından atlardım ve derslerime girerdim. Duvar çok çok yüksekti. Bir gün okul müdürü beni yanına çağırdı. Bak dedi, ben seni hep üst kattan izliyorum. Gel hele dedi. Seni bir alnından öpeyim dedi. Ve alnımdan öptü. Bana dedi ki, bu kadar yüksekten atlamayı kimse başaramaz. Seni alkışlıyorum dedi. Senden bir ricam var. Ne olur bir daha böyle tehlikeli bir harekette bulunma. Zira öğrenciler de aynısını yapmaya kalkışırlar. Bir yerlerini kırar dedi. Evet, bu yüksek duvardan atladığımı öğrencilerim de çok görmüştü ve atlamaya cesaret edemiyorlardı. İşte o günden sonra öğrencilerimin arasında devleştim, devleştim, devleştim. Okul müdürümüzden de kutlama komitesi başkanı olarak çok çok teşekkür ve çok çok takdir belgeleri almıştım. Çok değerli izleyenlerim, yine devam ediyorum. Beni dikkatle izlemeye devam ediniz. Seyran Bağları Lisesi'nde Gezi Kolu başkanıydım. Turizmci ve rehberlik kokardım olduğu için okulumuzdaki bütün gezileri ve güzergahları Deneyimleri ben yapıyordum. Bir gün öğretmen arkadaşlarım ve öğrencilerimi Bolu Abant gezisine götürmüştüm. Okul müdürümüz çok güzel ata biniyor ve at kullanıyordu. Adeta şov yapıyordu. Okul müdürü attan iner inmez öğrenciler okul müdürümüzü birden yakaladılar ve havaya kaldırdılar. Okul müdürümüzü havaya atıp tutup eğleniyorlardı. Burası Seyran Bağları Lisesi, yaparlar. Okul müdürümüz çocukların elinden çok zor kurtulmuştu. Aradan biraz zaman geçtikten sonra okul müdürümüz yanıma geldi. Ve bana dedi ki, öğrencilerden duydum, aynı hareketi sana da yapacaklar. Gerçekten de öğrenciler beni ablukaya almışlar ve havaya atmaya çalışıyorlardı. Ben hiç kaçmadım. Gelin üzerime, yüreğiniz varsa hepinizi perişan ederim dedim. Bana yapılan ilk hamlede en baba yiğit öğrenciyi saniyesinde yere çakmıştım. İkincisi geldi, ona da toprağa öptürdüm, üçüncüsüne de. Öğrencilerime seslendim. Başka denemek isteyen var mı? Hepsi susmuştu. Bütün Seyran Lisesi Ergenekon, Ergenekon, Ergenekon diye bağırıyordu. O günden sonra Seyran Bağları Lisesi'nde ben efsane olmuştum. Çok değerli arkadaşlarım, gelelim konumuza. Ne istersen ye. Çünkü koşu bandının mucidi 54 yaşında öldü. Jimnastiğin mucidi 57 yaşında öldü. Dünya vücut geliştirme şampiyonu 41 yaşında öldü. Dünyanın en iyi futbolcusu Maradona 60 yaşında öldü. Şimdi KFE mucidi 94 yaşında öldü. Nutella markasının yatırımcısı 88 yaşında öldü. Sigara üreticisi Winston 102 yaşında öldü. Afyon'un mucidi 116 yaşındayken Afyon'dan değil de bir depremde öldü. Hermes mucidi 98 yaşında öldü. Galili Manto ve Capri kebap hala yaşıyor. Netice, tavşanlar her zaman zıplar ama hepsi topu topu 2 yıl yaşar. Ancak yaşamı boyunca hiç egzersiz yapmayan kaplumbağa familyası tamamı tamamına 125 yıl sonra yaşıyor. <laughs> İnsanız biz, insanız biz, doğaya, dünyaya hükmederiz. En gelişmiş, en akıllı, en zeki, en uygar hayvanız biz. Bir bir keşfettik doğanın tüm sırlarını. Artık top gibi oynuyoruz elektronlarla. İşte en muhteşem buluşumuz tepemize asılı 100 milyon megafon bomba. İnsanız biz, insanız biz, doğaya, dünyaya hükmederiz. En gelişmiş, en akıllı, En zeki, en uygar hayvanız biz. İnsanız biz, insanız biz. Doğaya, dünyaya hükmederiz. En gelişmiş, en akıllı, en zeki, en uygar hayvanız biz. Hayvanız biz.